Alkim Kağıt yani A L K kodlu hissenin temel analizine hoş geldiniz. Şirketin finansal yapısını ve potansiyelini birlikte inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce yasal uyarımızı dikkatle incelemenizi rica ediyorum. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilere dayanarak işlem yapmanız halinde oluşacak zararlardan sorumlu olmadığımızı belirtmek isterim. Bugünkü analizimizde şirketi bu beş ana başlık altında ele alarak tam bir resim çizeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz şimdi abone olmanızı öneririm. İlerleyen günlerde teknik analizini de paylaşacağız. Piyasa performansıyla başlayalım. Özellikle son bir aydaki yüzde yirmi dokuzluk getirisi oldukça dikkat çekici. Bu olumlu bir başlangıç.
D R S I değeri elli yedi seviyesinde. Bu bize hissenin şu an için ne aşırı alımda ne de satımda olduğunu gösteriyor. Yani nötr bir bölgede.
Piyasa değeri bölü defter değeri oranı dört virgül sıfır beş. Bu oran hissenin defter değerinin dört katından işlem gördüğünü, yani primli olduğunu gösteriyor.
Şirket son on iki ayda zarar açıkladığı için fiyat kazanç oranı hesaplanamıyor. Bu değerleme açısından olumsuz bir durum.
Şimdi şirketin finansal sağlığının temelini oluşturan bilanço kalemlerine geçelim.
Net borç öz sermaye oranı sadece sıfır virgül on. Bu çok düşük oran, şirketin finansal riskinin az olduğunu gösteren önemli bir artıdır.
Öz sermayenin ödenmiş sermayeye oranı iki virgül seksen altı kat. Bu da şirketin öz sermaye yapısının ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtı.
Çeyreklik değişimde en dikkat çeken nokta net borcun yüzde yirmi azalması. Bu çok güçlü ve olumlu bir sinyal.
Şimdi de en kritik konuya, yani şirketin karlılık durumuna gelir tablosu üzerinden bakalım.
Hisse başına kar eksi sıfır virgül on dokuz T L. Bu, karlılık adına net bir olumsuz gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Benzer şekilde öz sermaye karlılığı da eksi yüzde altı virgül yetmiş bir. Yani şirket öz sermayesini karlı bir şekilde kullanamıyor.
Yıllık değişime baktığımızda ise asıl problemi görüyoruz. Satışlar ve esas faaliyet karında çok ciddi düşüşler var.
Özetle karşımızda bir tezat var. Finansal yapısı sağlam bir bilançoya karşın karsız bir gelir tablosu.
Tüm bu verileri değerlendirdiğimizde hisseye on üzerinden beş puan veriyoruz.
Bu puanın nedeni şu: şirketin finansal yapısı güçlü ancak karlılık ve büyümede ciddi zayıflıklar mevcut.
Peki, bu tablo ışığında A L K portföye eklenebilir mi? Yatırımcılar için asıl soru bu.
Kısa vadede momentum devam edebilir ancak dalgalanma riski yüksek. Uzun vade içinse karlılıkta güçlü bir geri dönüş beklenmelidir. Bizi takip etmeye devam edin, kanalımıza abone olun, Telegram'daki Borsa Treni grubumuza katılın, analizini istediğiniz hisseleri de yorumlara yazın. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı da lütfen unutmayın.